Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Kilise Biden'ı aforoz etti. ABD'deki Katolik piskoposlar Biden'ı kürtaj haklarına verdiği destek nedeniyle Kutsal Evharistiya olarak bilinen ayinden men etmek için hazırlanan taslağa destek verdi. Piskoposlar Vatikan'ın itirazlarına rağmen geri adım atmadı. ABD'de Katolik piskoposlar, Başkan Joe Biden'ı kürtaj haklarına verdiği destek nedeniyle Hristiyanlar tarafından Kutsal Evharistiya olarak bilinen ayinden men etmek için taslak yönergeler üzerinde ezici bir çoğunlukla oy kullandı. Bu adımı atma konusunda çekinceleri olan Vatikan'ın uyarılarına rağmen oy kullanılması, kilisedeki muhafazakar hareketin baskınlığını yansıtıyor. Kennedy'den sonra ülkedeki ikinci Katolik başkanı hedef alan bu karar Cuma akşamı yayınlandı. Karar oy çokluğuyla 24 red oyuna karşılık 73 kabul oyuyla kabul edildi. Kararla ilgili resmi metin henüz yayımlanmadı. Nihai onay için Piskoposlar Meclisi'nin 3'te 2 onayı gerekiyor. ABD Kongresi'ndeki 60 Katolik Demokrat, piskoposları devam etmemeye ve ayinlerin kutsallığına gölge düşürmemeye çağırdı. Piskoposların birleştirici olması gerektiğini de belirttiler.